Türkiye Aktarlar ve Baharatçılar Derneği Başkanı Ayhan Ercan Bodrum'a geldi.
Yani nasıl okuma?
Bitez Mahallesi'nde bulunan Lokman Hekim isimli işletmeyi ziyaret eden Ayhan Ercan, periyodik olarak kontrolleri altında bulunan işletmeden Bodrumlulara bazı mesajlar verdi.
Buraya var ya sıra dizilirler yani dua okumaya.
İşletme sahibi olan Konacık Mahalle Muhtarı Zekeriya Kayacan, ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek dernek tarafından İstanbul'da düzenlenen seminerleri hiç kaçırmadığını söyledi. Zekeriya Kayacan 3 ay önce İstanbul'a TABDER üyelerine yönelik düzenlenen seminere gitmiştim. Orada başkanımızı Bodrum'a davet etmiştim. Ziyaretinden dolayı çok mutluyum. İşletmemiz 3 ayda bir denetleniyor. En iyisini, en sağlıklısını müşterilerimize sunmaya gayret ediyoruz dedi. İşletmedeki ürünleri inceleyen TABDER Başkanı Ahmet Ercan, vatandaşların derneklerine üye olan işletmelerden güvenle alışveriş yapabileceklerini söyledi. Ahmet Ercan, Türkiye'nin pek çok noktasında olduğu gibi burası da periyodik olarak kontrolümüz altında tutulan doğal sağlık noktası. İnşallah böyle devam etmesini istiyoruz dedi.
Gördüğünüz üzere zaten insanların Bodrum'da bildiği üzere çok sağlıklı, çok hijyenik ve periyodik olarak kontrolümüz altında tutan doğal bir sağlık noktası. İnşallah böyle de devam etmesini diliyoruz.
Kurban Bayramı'nda beslenmenin önemine dikkat çeken Ahmet Ercan, vatandaşların Bodrum'da bol bol yetişen kekiği tüketmesini tavsiye etti. Ercan, kekik memleketi olan Bodrum'da bol bol kekik tüketsinler. Bayram şekeri ve baklavaya fazla yüklenmesinler. Şeker hastaları kendilerine dikkat etsinler. Bizler şekerin hiçbirini tavsiye etmiyoruz. Bayramda az tuzlu, bol kekikli et tüketsinler dedi.
Az tuzlu, az şekerli ve bol kekikli et yesin.
Bayramı Bodrum'da geçireceğini belirten Ercan, herkesin Kurban Bayramı'nı kutladı.
Bayramın ilk iki gününü burada geçiriyoruz. Bütün Bodrum halkının Kurban Bayramlarını en içten dileklerimizi kutluyoruz.